İnegöl Ahıska Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Mehmet Taş dernek lokalinde yönetim kurulu ile birlikte basın toplantısı düzenledi. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yapılan Dünya Ahıska Türkleri Birliği Kurultayı'nda İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın vatandaşlık sözü verdiğini bildiren Mehmet Taş, İnegöl'de vatandaşlık bekleyen Ahıskalıların derneğimize uğrayıp kayıt yaptırmalarını bekliyoruz diye konuştu.
yirmi yedi Aralık iki bin on dörtte İstanbul'da Dünya Ahıska Türkleri Birliği'nin kongresi yapıldı. O kongrenin akşamında Sayın İçişleri Bakanımız Efkan Ala bizlerle birlikte oldu. Ahıskalıların sıkıntıları ve sorunlarıyla alakalı istişare yapma fırsatı bulduk. Orada bize yaptığı açıklamalarda kendisinin de Ahıskalı olduğunu, Ahıskalıların sorunlarıyla alakalı ne yapılması gerekiyorsa takipçisi olacağını, vatandaşlıkla alakalı dosyalarının masasında olduğunu, bununla alakalı çalışmalara başladıklarını bildirdiler. Bu da iki bin on beş yılında bizlere adeta yeni yıl hediyesi gibi geldi. Derneğimizde ek liste oluşturarak iki bin on iki yılında yaptığımız müracaat listesine bunları ilave yapacağız. Ay sonunda da kendilerinden randevu istedik. Bununla alakalı çalışmalara başlayacağız.